Şimdi Alarko'da şöyle, zaten teknik burada önemli seviyeler, şuradaki trend ilk başta en önemli bizim destek seviyemiz olacak. Burayı takip edeceğiz ama buraya kadar gelmeden önce şimdi şuradaki hemen şöyle tam net rakam söyleyeyim. 92.90 bizim burada en kritik destek seviyelerimizden bir tanesi olacak. Yani buranın yakından takip edilmesi gerekiyor. Oranın altına gelmesi halinde de yine 92.40'lar, yani 92.40, 92.90 bunlar bizim için ilk etapta takip etmemiz gereken en önemli destek seviyeleri. Buraların üzerinde kaldığımız sürece orta uzun vadede şeyi takip edeceğiz. Şimdi şuradaki trendin bir önce kırılması lazım. Yani bu da işte 98 liraların üstüne tekabül ediyor. Bu 98 liraların üzerine atıp bir kalıcılık sağlamamız teknik açıdan çok önemli. Orta uzun vadede yani buralar aslında biraz da hani zirveden uzaklık açısından vesaire güzel yerler. Ama dediğim gibi bu trendi kırıp üzerinde 200 günlük hareketli ortalamayı bizim hedeflememiz gerekiyor. Sonrasında 200 günlük hareketli ortalamanın da üzerinde kalıcılıklar bizim için önemli olacak. Alark'ta şu an için hani bu seviyede takip edebiliriz ama dediğim gibi kısada şuradaki trendin üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok diyebiliriz. Yani 92 40, 92 90 bunlar takip edeceğimiz önemli destek seviyeleri olacak. Alark'ta da hani şu an için bunları söyleyebiliriz teknik açıdan.